Hoş geldiniz. Ben Halil İbrahim Ünlü, Üsküdar Üniversitesi Elektrik Elektronik Mühendisliği 4. sınıf öğrencisiyim. Bugün Turing'le beraber proje yönetim metodolojileri ve Agile yönetim metodolojisi üzerine bir sunum gerçekleştireceğim. Şöyle başlayalım. Dilerseniz proje yönetim metodolojisi nedir ve ne işe yarar? Proje yönetim metodolojisi dediğimiz zaman bir projenin belli başlı standartlar çerçevesinde geliştirilme süreçlerini planlayan iş grubu aslında. Biz bunu metodolojilere yayarız. Yani bunu profesyonelleştirir ve disipline ederiz. Şöyle izah edebiliriz. Bunlar kolay yönetilebilir olmalıdır. Yani bir proje herkesin anlayacağı derecede basit ve herkesin uygulayabilir düzeyde kolay olması gerekiyor, erişilebilir olması gerekiyor. İkinci olarak disiplinli diyeceğiz. Disiplinli dediğimiz şey kimse bir rahatlık sağlamadan, daha doğrusu şöyle söyleyeyim, rahatlık sağlamadan ziyade herhangi bir kişi bir disiplinsizlik yapacak ölçüde izin vermeden proje geliştirmemizi sağlar. Bir sonrası kaliteli ürün elde etmek. Kaliteli ürün bizim aslında vaadimiz olur. Her zaman en kaliteli ürünü çıkartmaya çabalarız. Bir sonrası bütçe, maliyet. Bunu şöyle izah edebiliriz. Her şirket veya her oluşum gibi hiç kimsenin cebindeki bütçesi sınırsız değildir. O yüzden belli başlı standartlara bu bütçeyi sıkıştırmamız lazım. En az bütçeyle en kaliteli ürünü en ideal zamanda çıkartmayı hedefleriz aslında biz metodolojiler sayesinde. Bizim esas amacımız bu. Peki şöyle bir soru çıkabilir ortaya. Bunlar nasıl ortaya çıktı? Şöyle düşünün, aslında genel bir yönetim çerçevesiyle bakalım. Siz bir şirket yönetiyorsunuz ve emekli olmak istediniz. Artık 40 yıl, 50 yıl o şirkette çalıştınız. Daha sonrasında dediniz ki ben emekli olacağım, işleri oğluma veya da bir yeni yöneticiye devredeceğim dediniz. Fakat biz şunu görüyoruz genellikle. Biz şirketi veya işi devrettiğimiz zaman bir sonraki gelen yönetici, CEO ya da patron, artık ne derseniz deyin, bütün şirket onun değişimiyle beraber bir sekteye uğrar. Yani işler yavaşlar, yeni bir düzen inşa ediliyor gibi olur. Bunun sebebi belli bir yönetim metodolojisi oluşturulmamasıdır. Şöyle izah edelim. Siz o şirketi sıfırdan kendi ekosisteminize göre büyüttünüz. Yeni gelen insan da aynısını yapacak. Kendisi tekrardan yeni bir sistem kuracak, yeni işler getirecek, belki iş tanımlarını değiştirecek, belki şirket yapısını bile değiştirecek ve işler sekteye uğrayacak. İşte bu noktada biz yönetim metodolojisine ihtiyaç duyduk. Yönetim metodolojisi dediğimiz şey aslında bunun standartize edilişi. Yani siz dünyanın herhangi bir tarafında gittiğiniz zaman az sonra bahsedeceğimiz Agile metodunu duyduğunuz zaman aklınızda aynı şey canlanır.
Devam edelim dilerseniz. Bu noktada yine işi biraz da projelere çekelim ve ben kendi açımdan bu projeleri ikiye ayırdım. Statik projeler ve dinamik projeler olarak. Statik projeler genellikle kalıcılık esaslıdır. Yani şöyle düşünebiliriz. Bir inşaat işi yapacağız. Bir inşaat yapıldığı zaman 50 yıl, 100 yıl, belki daha uzun bir süre o inşaatın orada sapasağlam kalmasını isteriz. İkinci olarak inşaatlar revize gerektirmez. Yani bu ne demek? Siz inşaatı yaparken baştan bir proje yaparsınız. Daha sonrasında o projeyi üzerinden inşaatı tamamlarsınız. Siz projenin son ayındayken ya biz binayı 10 kat inşa edecektik ama 20 kata çıkaralım diye bir şey söyleyemezsiniz. Yani revize gerekmez. Nadiren dediğimizde belli başlı durumlarda acil durumlar göz önünde bulundurabilir. Sonuç ve istekler nettir. Yani siz az önceki örnekten gidelim. Bina yapmak isterseniz bir bina yapıyorum. 10 katlı veya 5 katlı diye olayı bir anda bitirebilirsiniz. Sonuç isteğiniz bellidir. Net bir planı vardır. İşte o sizin istekleriniz doğrultusunda biz bir tane şema çizeriz. O inşaatı gerçekleştiririz. Baştaki plan sonuca kadar aynıdır. Zaten herhangi bir planı değiştirirseniz bütün projeyi tekrardan çizmeniz gerekir. Son olarak süreç odaklıdır. Az sonra buna daha detaylı değineceğim fakat kısaca şöyle özetleyeyim. Süreç odaklı dediğimiz şey her bir task'ler var, her bir görevler var ve görevleri bitirmeye odaklıyız. Yani biz o görev bitirdik mi bitirmedik mi her zaman ona bakarız. O görev bittiyse mesela diyelim ki inşaatın temelini attınız. Birinci kat, ikinci kat, üçüncü kat diye gider. Sürece odaklanır. Buna waterfall yaklaşımı diye isimlendirebiliriz. İkinci olarak ise dinamik projeler var. Dinamik projeler daha çok günümüzdeki IT, BT sektöründe kullanılan projelerdir. Yazılımda daha çok karşılaşırız. Her an revize gerekebilir. Yani şöyle söyleyeyim. Elinizdeki cep telefonları bile neredeyse her hafta, her ay güncelleme oluyor. İçerisindeki uygulamalar olsun, işletim sistemi olsun. Bunun gibi şeyler her an yeni istekler gelebilir olarak adlandırıyoruz. Siz diyebilirsiniz ya bizim uygulamamızın rengi kırmızıyken mavi olsun. İkinci olarak sık güncelleme beklenir. Yine aynı şekilde biz her bir renk değişiminde, her bir fonksiyonel değişiminde tekrardan revize edeceğiz. Yeni güncellemeler yapacağız. Bir sonraki ise istekler değişebilir. Bahsettiğimiz olay mavi iken kırmızı olabilir veya daha kapsamlı bir şey olabilir. İşte biz TSQL'den SQL'e geçeceğiz gibi bir istek gelebilir. Revize odaklı bir proje olmasından bahsettik ve bugünümüzün konusu Agile felsefesi olarak bunu toparlayacağız. İsterseniz şöyle başlayalım. Statik projelerden bahsettik ve Waterfall dedik. Bu Waterfall ve aşağısında gördüğünüz diğer şelale modeline yakın olan yönetim metodolojileri. Waterfall görüyorsunuz, V-Shape'i görüyorsunuz, incremental arttırımlı ve Forte'in fıskiye sistemi. Biz bugün Waterfall'la devam edeceğiz. Waterfall aslında en çok duyduğumuz ve günlük hayatta artık kökleşmiş şirketlerin veya da revize gerekmeyen işlerin temelinde bulunan yönetim metodolojisidir. Waterfall denmesinin sebebi de burada gördüğünüz böyle sanki aşağı doğru su iniyormuşçasına bir merdiven olması.
Bu bizim Waterfall yönetim metodolojisinde kullandığımız başlıca şema. Birinci adımında planlama var. Size istekler geldiği zaman onlar için ön planlama yaparsınız ve bir plan ortaya koyarsınız. Planınız daha sonra sizin tasarımınıza dönüşür. Tasarımları uygulama noktasında, uygulama adımındasınızdır. Uygulamaları tamamladıktan sonra teste geçersiniz. Eğer testten de onaylanırsa burada canlıya verirsiniz. Canlıya geçirdikten sonra ise zaman içerisinde bunun bakımları veya da işte eskidikçe binaya yapılan mantolama gibi düşünebilirsiniz bunu. Burada önemli olan nokta, siz bir proje başladığından itibaren burada müşteriniz olsun, müşteriyle konuştunuz ve planladınız. Tasarım, uygulama, test derken testten sonra müşteriniz tekrardan ürünü görüyor. Yani en başta söyledikleri sondakine uydu mu uymadı mı biz ta dördüncü adımın sonunda göreceğiz. Bununla beraber diyelim projeye başladınız ve planlamasını yaptınız. Planlamadan sonra tasarıma geçmeden önce planlamanın kesinlikle herkes tarafından onaylanması gerekiyor. Yani biz planlamayı bitirmedik ama işte işler yetişmeyecek, tasarıma geçelim diye bir şey asla söz konusu değil. Yani bir aşağıdaki sisteme geçemiyoruz. Geçemediğimiz gibi tamamlamadan diyelim ki biz burada tasarım yaptık, uygulama yaptık ve testte bir sıkıntı çıktı. Uygulamaya dönelim, bunu düzeltelim diyemiyoruz. Tekrardan en başa planlamaya dönmeliyiz ki planda bir sıkıntı var. Planda bir sıkıntı yok, tasarımda var. Yani her zaman böyle en başa dönüp böyle bir döngüsellik halinde. Bu bizim işlerimizi yavaşlatıyor ve zamandan çok büyük kayıp ortaya çıkarıyor. Bu bizim istediğimiz bir durum değil. Çünkü biz IT sektöründe her zaman bir revize, her zaman bir yenilik isteyeceğiz. İlk başta işler bunlar gibi başlamıştı bilgisayar dünyasında. Projeler bunlar üzerine yapılıyordu, uygulamalar bunun gibi geliştiriliyordu. Fakat daha sonrasında büyük bir sıkıntı çıktı. Ne işler yetişiyordu ne de istenilenler kaliteli olarak sonuca ulaşmıyordu. Burada o yüzden ben avantajları ve dezavantajlarını yazdım. Şimdi biz proje yönetim sistemlerinde, metodolojilerinde asla şunu söylemiyoruz. İşte Agile metodolojisi kötüdür veya o daha iyidir gibi bir şey söylemiyoruz. Proje bazlı olarak değişebilir. Waterfall hala daha inşaat işlerinde kullanılan yegane proje. Avantajları nedir? Sistematik analiz yapabilirsiniz. En baştan her şeyi göz önünde bulundurup bütün olasılıkları bir kenara bırakıp ne yapabileceğinizi konuşursunuz ve bir kaliteli ürün, yani mükemmel ürün çıkartmaya uğraşırsınız. Başta bu planda bellidir. Zaten planınız belli olduğu için sapamıyorsunuz. En başa dönmeniz gerekir. Yapılacakların net olması ise bütün paydaşlar, bütün çalışanlar açısından mükemmel bir şeydir. Çünkü kimsenin kafasında bir sis bulutu yoktur. Ama dezavantajlarına geldiğimiz zaman yüksek nitelikli projelendirme uzmanlarına ihtiyaç duyarsınız. Bunun sebebi ise bütün olasılıkları öngörmeye çalışacak bir tecrübeli elemana ihtiyacınız var. Her şirkette böyle bir eleman olması çok da mümkün görünmüyor. O yüzden insan kaynakları noktasında burada sıkıntı yaşayacaksınız. Adım testleri yoktur. Bunu Agile'de açacağız. Adım testleri dediğimiz şey ise diyelim planlamaya geldiniz. Bir test edelim. Bu planı uygulayacak mı, uygulanmayacak mı diye. Bunun gibi şeyler görülmez. Test aşaması sadece testte vardır.
Hataların devamlılığı söz konusudur. Az önce bahsettiğimiz mevzu. Diyelim siz tasarım aşamasında bir hatayla karşılaştınız. En başa mı döneceksiniz yoksa hatayı görmezden gelip devam mı edeceksiniz? Diyelim devam ettiniz. O hata kar topu etkisiyle bir sonraki adımda daha büyüyecek, öbür adımda daha da büyüyecek ve belki de projenizin hiçbir zaman gerçekleştirmemesine sebep olacak. Son olarak bürokratikleşebilme dedik. Bürokratikleşebilme ise bunun süreç odaklı bir şey olduğunu söyledik. Yapılacak projedense bitirilecek testler daha önemli olabilir ve insanlar buna odaklı gidebilir. Bu da sizin kalitenizin düşmesine sebep olur. Bunlardan dolayı IT sektöründe zamanında işin yöneticileri, büyük şirketlerin en iyi çalışanları bir araya gelip Agile yani çevik proje yönetim metodolojisini ortaya koydular. Bunlar 10-15 tane yönetici bir odada toplanıyorlar. 10 ila 12 saat süren bir toplantının ardından böyle bir genelge yayınlıyorlar. Bu genelgeyle, bu şablonla çok karşılaşırız. Agile deyince ilk başta karşıma çıkan budur. Agile der ki, süreçler ve araçlardan ziyade bireyler ve etkileşimlere odaklanıyoruz. Bu ne demek? Az önceki bahsettiğimiz bürokratikleşebilmektense müşterimiz ne istiyor onu her zaman göz önünde bulundurarak ve ikide bir bireyler dediği burada müşteriler ve çalışanlar etkileşimde bulunuyor. Her bir adımda tekrardan müşteriye gidip ya biz böyle bir şey düşündük, sizin isteğinizle aynı oranda mıyız? Aynı doğrultuda mıyız? Doğru iş mi yapıyoruz diye ikide bir onay almak diyebiliriz müşteriden ya da paydaştan. Kapsamlı dokümantasyonlardan ziyade çalışan yazılıma. Agile, Waterflow'un tersine en sonunda ürün odaklı değil, her zaman elimizde bir ürün olsun onu adım adım geliştiririz mantığında. Daha sonrasında sözleşme ve pazarlıklardan ziyade müşteriyle işbirliğine. Yani biz ön baştan pazarlık yapalım, daha sonrasında bunu böyle yapalım, bu fiyatı indirelim değil, sizin isteğiniz merkezinde biz kendimizi değiştiririz. Yani paydaşa daha az yükümlülük yükleme üzerine bir sistem izler. Bir plana bağlı kalmaktan ziyade değişime ve karşılık vermeye. Aslında her olayın temeli bu. Biz her zaman kalıcı bir şey değil, haftaya sıfırdan tekrardan bir şey inşa etme üzerine bir sistem kuruyoruz. Değişime karşılık vermek dediğimiz durum tamamen bu ve Agile'ın esas çıkış noktası değişimdir. Ben buna kısacası kervan yolda düzülür diyorum. Gerçekten de Agile'le bir başlarsınız. İşte en basit projeyle başladığınız şey bir anda dünyaya yayılmış bir yazılım projesine dönüşebilir. Burada daha deminki şemanın Agile metodolojisine göre uygulanmış halini görüyoruz. Baktığınız zaman adımlar aynı fakat bir döngü halinde. Çünkü Agile'da bu döngü her zaman döner. Her bir sprint'te döner. Geri gelir. Bütün bir şablon üzerinde döner. Ama her zaman bu döngüsellik devam eder. Siz tasarım yaparsınız, uygulamasını yaparsınız, test, bakım ve tekrardan planlama. Buradan aynı şekilde geri de dönebiliyoruz.
Şimdi isterseniz küçük bir demo yapalım. Diyelim bir şirkette proje yöneticisiniz. Bir ekibiniz var ve bir müşteri geldi. Biz insanların sorunlarını çözen bir projeler üretiyoruz. Müşterimiz geldi, dedi ki ben A noktasından B noktasına gitmek istiyorum. Normalde yürüyorum fakat yürürken çok yoruluyorum. Bana bu konuyu çözer misiniz? Biz ondan ne öğrendik? A noktasından B noktasına gidiyor. Uygulama ekibine döndük ve dedik ki A noktasından B noktasına bir çözüm sunun. Ekibimizle uğraştık, testini yaptık, uygulamasını yaptık ve dedik ki adama bir kaykay verelim. Biz müşterimize kaykayı verdik. Müşterimiz kaykayı aldı ve bir hafta sonra tekrar geri geldi. Dedi ki bu kaykay çok güzel fakat çok tehlikeli. Ben bununla giderken düşebilirim. Biz o zaman tekrardan proje ekibimizle yeni bir projelendirdik ve dedik ki biz buna bir scooter verelim. Müşterimize scooter verdik. Scooter'a bindikten sonra yine aynı şekilde bir hafta sonra tekrar geldi ve dedi ki ya bu scooter çok güzel, gerçekten artık düşmüyorum. Fakat yine sıkıntılar var. Küçük yollarda iyi gidemiyorum ve oturmak istiyorum giderken. Biz bu sefer adama bisiklet vereceğiz. Bisiklet daha gelişmiş bir model. Bakın şunu söylemek istiyorum. Kaykaydan başladık ve bisiklete geldik. Bisiklete bir ay sonrasında müşterimiz tekrardan geliyor ve diyor ki bisiklet çok güzel fakat pedal çevirirken ayaklarım yoruluyor. O zaman motosikleti al. Motosikleti verdik. Motosiklette ise diyor ki ya bu da çok güzel fakat yağmur yağıyor. Yağmurda nasıl gideceğim? Ve en sonunda müşterimize arabayı teslim ediyoruz. Bunları sıfırdan bir projenin aşamaları gibi düşünün. Biz arabayı teslim ettiğimiz zaman müşteri diyor ki aa evet bu baştan beri aslında ihtiyacım olan şey. Fakat müşterimiz fark ettiyseniz bize en başından gelip bana bir araba lazım demedi. Sadece A noktasından B noktasına gidelim dedi. Biz kendi içimizde geliştire geliştire müşterimizin tam ihtiyacını çözen aracı ortaya koyduk. Ve bunun sonucunda da müşterimiz tabii ki de memnun oldu. Aslında bir agile yönetim mantığını açıkladım ben burada. Her zaman çalışan yazılım dedik değil mi? Her zaman çalışan bir sonuç. Her zaman bir ürün elimizde oluyor ve biz ürünü geliştiriyoruz. Burada Agile'ın altındaki ana başlıkları görüyoruz. Scrum, Kanban, Kaizen ve XP yani Extreme Programming. Biz bugün Scrum ve Kanban'a değineceğiz. Dileyenler geri kalanını araştırabilir. Scrum ve Kanban zaten Agile deyince ilk başta aklımıza gelen yönetim metodolojileri. Agile bir felsefe olduğunu söyledik. Çünkü yaklaşım her zaman ürün odaklıydı. Bunlar ise tamamen doküman halinde. Scrum'a geldiğimiz zaman, Scrum dediğimiz şey bazı özellikleri, değerleri ve ana temaları olan her şeyin belli başlı planlanılmış halidir. Özelliklerine geldiğimiz zaman gereksinimleri bellidir, değişime açıktır, bütünü parçalar ve tekrara dayalıdır.
Agile'ın başlıca ana başlıkları aslında. Diğerleri ise cesaret. Bütün üyeler sorumluluk üzerinde cesaretlidir. Odaklanır ve iş bitirmeye sürecine odaklanırlar. Taahhüt vardır. Belirlediğimiz zamanı geçmeyiz. Saygı, hiçbir şekilde şirket arasında bir kavgaya ya da saygısızlığa ihtimam göstermezler. Açıklık ise, bu açıklık kavramı çok önemli. Çünkü maalesef ki iş dünyasında bazenleri bunu görüyoruz. Bir ayda bitirecek demişler projeye. 1,5. ayında diyorlar ki ya işte şu oldu bu oldu. Arasını söylemiyorlar. Scrum bunu kabul etmiyor. Diyor ki her zaman açık olacaksın ve her zaman paydaşlarına şeffaflık göstereceksin. Paydaş dedik. Burada paydaşı görüyorsunuz. Her zaman bakın ekibin bütün üyeleriyle tam ortasında bulunuyor. Yani müşteri merkezli bir sistem. Denetleme açık. Bunu şöyle açıklayalım. Bazen bir restorana gidersiniz ve restoranın girişinde şu yazar: Mutfağımızı dilediğiniz zaman ziyaret edebilirsiniz. Scrum'da aynı böyle. Mutfağımızı dilediğimiz zaman ziyaret edebilirsiniz. Aynı şekilde mutfağımızı ziyaret ettikten sonra size yapılan yemekte dersiniz ki ya ben çok tuzlu yemek isterim, biraz daha tuz koyun dediğiniz zaman biz de bunu kendi aramızda uyarlarız. Bu Scrum'ın genel şeması. Scrum'a baktığımız zaman bazı karakterler var burada. Product Owner gibi. Bu Product Owner müşterimizin kendisi de olabilir. Bizim şirketimiz içerisinden müşterinin istekleri merkezinde müşteri gibi davranan bir ekip arkadaşımız da olabilir. Ekibimiz burada. Bu bizim uygulama ekibimiz. Product Backlog dediğimiz şeyler var. Bunlar küçük parçalara ayırmak dedik ya. Size bir proje veriliyor. Bu projeler özelinde biz onları küçük lokmalara bölüyoruz. Bunlara diyoruz ki işte bugün şunu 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 yapacağız. Yarın ise diğer testlerimizi halledeceğiz. Bu Product Backlog. Burada büyük bir sprint görüyoruz. Sprint özelinde bir planlama yapıyoruz. Sprint Planning Meeting dedikleri. Toplantıdan sonra diyoruz ki önümüzdeki 1 ila 4 haftalık süreçte biz bu Product Backlog'dan neleri yapacağız? 10 tane görevimiz var. 3 tanesini alıyoruz. Bu hafta biz bu 3 görevi yapacağız diyoruz ve bunları Sprint Backlog olarak adlandırıyoruz. Bu sprintler 1 ila 4 hafta süren süreçler. 1 ila 4 hafta dediğimiz şey bu standardı bunun. Yani bir hafta ile başlar, 4 hafta ile bitmek zorunda kesinlikle. 4 haftaya geçmemesi sağlanır. Başta dediğimiz gibi taahhüt. Scrum Master dediğimiz bir karakter var burada. Yine çalışma arkadaşlarımızdan. Bütün bu sistemi kontrol eden ve işlerin aksamadan devam etmesini sağlayan bir lider. Fakat lider dediğimiz zaman burada böyle bir diktatörvari bir liderden ziyade hizmetkar lider dediğimiz işte takımın önündeki engelleri temizleyen, onların yolunu açan bir liderden bahsediyoruz. Bizim Scrum Master'ımız bu sprinti kontrol eder. Herkes işini düzgün yapıyor mu diye kontrol etmesine Daily Scrum denen gün sonu toplantılarımız vardır. Bu Daily Scrum'larda 15 dakika içerisinde herkese 1 dakika, en fazla 2 dakika olarak bir süre tanımlanır ve herkes gün içinde neler yaptıklarını, nelerde takıldıklarını ve yarın neler yapacağını açıklar.
Bütün sistem bittiği zaman ise işte burada gördüğünüz gibi iş bitiyor ve sprint review yapılıyor. Yani biz bu sprintte neler yaptık, neleri tamamladık, işte 3 tane görevimiz vardı. Biz bunları yüzde kaç başarıyla tamamladık, nelerde hata yaptık, nelerde ise çok doğru hareketler yaptık diye bir geriye dönüş feedback alınır. Diğer tarafı ise Kanban. Kanban, Scrum'ın daha da light hali diyelim biz ona. Gördüğünüz gibi bir tablo var. Kanban'ı her zaman tabloyla açıklarlar. Bu tabloda genelde şöyle yazar. İşte yapılacak işler, yapılanlar ve bitirilenler diye. Siz bir anda gün içerisindeki o 3 görevden birini buraya ve diğer tarafa atabilirsiniz. Diyelim ki ekip arkadaşınız bitirdi. Siz ona tekrardan gidip ya sen bu işi bitirdin mi diye sormaktansa direkt Kanban tablosuna bakarak aa evet, Ahmet Bey bu işi bitirmiş, Ayşe Hanım diğer işi geçmiş diyebilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi adım şemasında yani work in progress dediğimiz mevzu var. Work in progress az önce bahsettiğim mevzu. Her zaman yapılan işe odaklanılır ve herkes yaptığı işi ortadaki tabloya yazar. Ya bu tablolar özelleştirilir. Ben burada ortadaki diye söylüyorum ama Kanban tahtasıyla görselleştirme olanak sağlar. Yani şu artık kabul edilmiş bir gerçektir ki bazı işler görselleştirildiği zaman daha hızlı adım atılabilir. Aslında işi kolaylaştırır. Dar boğaz giderme ve sorun çözme odaklıdır. Diyelim ki buradaki görev bir aydır orada. Buraya baktığımız zaman herkes diyor ki ya bu noktada bir sıkıntımız var galiba. Ve hemen bunun özelinde bir toplantı yapılıp buradaki yaşadığımız dar boğaz ne, buradaki problem ne, hemen çözelim diye adım atılabilir. Sprint gibi bir zamanlaması yoktur. Bu çok önemli. Daha demin dediğimiz gibi 1 ila 4 haftada bunu sınırlandırmak zorundayız. Fakat burada öyle bir şey yok. Bir sıkıntı yaşadık ve bu sıkıntının çözülmesi için belli başlı süreçlerden geçmesi lazım. Bu burada bekleyebilir bu görev. Daha sonrasında diğer tarafa alınır. Scrum'a nazaran daha esnektir. Şimdi Scrum'da şöyle bir durum var. Diyelim ki o sprint'i koşarken 11. görev geldi. Biz onu almak için bir sonraki Scrum'a koymak zorundayız. Veya da Scrum'u tamamen bitirip yenisini açmak zorundayız. Bunlardansa Scrum'a bir anda uygun koşullar altında biri gelip yeni bir not, yeni bir görev ekleyebilir. Sprint'e yeni iş eklemek imkansız iken Kanban'da iş ekleme ortam sağlar dediğimiz durum bu. Bu zamana kadar Agile'ı anlattık. Agile'de artık özellikle pandemiyle beraber tamamen işler online'a geçti. Böyle gördüğünüz gibi her şirkette olan Kanban'dansa online Kanban tabloları tercih ediliyor. Bu noktada Agile için kullanılan bazı programlar var. Trello en çok kullanılan Kanban tablosu oluşturma programıdır. Asana bu şirket içerisindeki iletişimi sağlayan, aynı zamanda diğer uygulamalara extension verebildiğimiz, eklenti verebildiğimiz bir WhatsApp gibi düşünülebilir. Aynı zamanda Slack görüyoruz. Slack ile Asana aslında aynı kategoride. Yine iletişimi en kolay hale getiriyor. Ve Notion son olarak. Notion'da benim genelde Amerika'da gördüğüm, oradaki şirketlerde daha çok kullanılan ve aslında bunun hepsini içeren en kolay, şahsi fikrim tabii ki de, en kolay yönetim metodolojisine uygulanabilir program olarak düşünüyorum. Sunumumun sonuna geldim. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.